Lay lay la lay lay la lay. Lay lay la lay lay la lay. Sana gelemedim o gün. Bu şehirde güneş doğmaz. Başladı mı video?
Başladı büyük ihtimal.
Evet, tanıt bakalım videoyu.
Nasıl başladı videoyu? Ne demiştik?
Az mıdır ülkelerin nüfusları?
Hayır hayır, bunu demedik ya. Ne yapacaktık? Bir şey yapacaktık biz.
Ne yapacaktık? Ülkeler hakkında konuşmayacağız oğlum.
Hayır hayır. Şey yapacaktık ya, nasıl unuttun?
Az mı çok mu yapacağız işte?
Hayır, şey yapacaktık ya.
Ne yapacaktık?
Şarkı söyleyecektik ya girerken. Sen Mesut Can Tomay olacaktın, ben Ali Biçim olacaktım ya.
Ha.
Really, nigga?
Kanka ben söyledim az önce.
Ama benim de beraber girmemiz lazım.
Hangi şarkıyı söyleyelim?
Hangi şarkı söyleyeyim?
A few moments later.
Fark etmez.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler de çok aşırı iyiyiz.
Hoş geldiniz videomuza. Yine bekleriz.
Lan nerede bu? Ha, fare.
Bizi izleyen var mıdır peki? Şu an izliyorlar mı?
3 kişi izliyor kanka bizi şu anda. Annem, babam, sen.
Hadi bakalım. Evet.
Şimdi arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, tamam mı?
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar videomuza. Öncelikle bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim diyeceklerim bu kadar.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyiyim, sen nasılsınız? <laughs>
Şuradan abone olmayı, buradan mı? <laughs> Unutmayın.
Herhalde. Bir dakika.
Unutmazsınız da olmak isterseniz olursunuz yani.
Kanka buradan abone oluyorlar. Şuradan beğeniyorlar herhalde.
Tamam, tamam.
Yanlışsa da tam tersi işte ya.
O zaman biz sen tanıt videoyu geçelim.
Şimdi arkadaşlar bu videoda ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Başlayalım artık.
Bu videoda birbirimize sorduğumuz ülkelerin nüfusları, yani birbirimize ülkelerin nüfuslarını soracağız. Neden böyle bir şey yaptığımızı inanın biz de hiç bilmiyoruz ama canımız öyle istedi.
Öyle.
Dedi ki birbirimize ülkeleri soruyorduk, tamam mı? Hani bu da çok iyi biliyormuş.
Öylesine muhabbet ediyorduk yani.
Aynen, Fahrettin de çok iyi biliyormuş.
Öylesine.
Ben de çok iyi biliyormuşum yani, onu fark ettik. Ondan sonra bu olay çıktı.
Evet.
Yani buna ben soruyordum bu ülke ne kadar nüfus, bu ülke nasıl bir şey. O da bana soruyordu.
Kameraya mı bakmamız gerekiyor sürekli yoksa sana mı bakmam gerekiyor?
Ya bakman daha iyi olur.
Tamam.
Bakarsan iyi olur. Yani birbirimize hep soruyorduk böyle böyle hangisi iyidir, hangisi. Bir baktık ulan ikimiz de biliyoruz. Muhteşem miyiz lan biz?
Nasip. İşte hayat yani, yapacak bir şey yok.
Şimdi biz dedik ki burada birbirimize böyle bazı şehir, ülkeler, belki şehir de sorabiliriz.
Ya çok çok uzatmayalım artık ya. Bence geçelim artık.
Yani tamam, bitireceğim, hemen öyle yapacağım.
Dıt geçtik.
<laughs> Hemen geçeceğiz. Ya ülke, genelde ülke olacak, belki şehir sorabiliriz bonus.
Tamam, olabilir. Şehirler de olabilir.
Birkaç tane soracağız. En fazla bilen, yani şöyle söyleyeyim, kaybeden en az bilen kazanana yemek ısmarlayacak. Okey miyiz?
Evet. Okey. Hadi.
Bu arada yemeği bu videoda görmeyeceksiniz. Onu ayrı bir video yapacağız. Çünkü orada başka bir videoda çekeceğim için aynı şekilde olacak.
O zaman beşer tane ülke, beşer tane şehir soralım birbirimize.
Şehir çok uzar ya. 5 tane ülke soralım, bir tane şehir soralım.
Tamam, 5 tane ülke, bir tane şehir soralım.
Dünya üzerinde 5 tane ülke. Zaten dünya üzerinde olur ülkeler.
Yani
Allah Allah.
5 tane, bir tane de şehir. Dünya üzerinde yalnız.
Tamam, dünya üzerinde.
Tamam. Ben buradan bakayım, sen oradan bak. Sen elinde var zaten.
Tamam, ben de buradan bakayım. Tamam. Ama sen buradan bakarsan ben görürüm buradan. O zaman bakmayayım ben.
Ama soracağım ben sana.
Sorarken bakmayayım o zaman.
Abi telefonunu sen bana verirsin telefonu.
Tamam, ben sana veririm telefonu. Tamam, ben de öyle düşündüm o zaman.
Sırayla soralım değil mi? Tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, videoyu başlıyoruz hey adamım.
Şimdi ben başlıyorum ilk 5 tane soruma. İlk 5 tane.
Güzel ülke sor. Güzel ülke sor.
Güzel ülke, çirkin ülke diye bir şey. Şimdi no to racism. Öyle bir şey yok.
<laughs> Hayır, o anlamda demedim kardeşim.
Güzel ülke, çirkin ülke diye bir şey yok. Bütün ülkeler güzel dünya üzerindeki.
Tamam. En güzel ülke Türkiye.
Tamam. Bak başlıyoruz.
Evet.
İlk sorum. Sence Filipinlerin nüfusu 100 milyondan daha mı azdır, daha mı çoktur?
Kısa kesiyorum hemen 10 saniye. Arkadaşlar bu arada belki bunu söylemeyi unutmuş olabiliriz. Yani belli bir nüfus var diyelim. 50 milyon nüfusu var ya diyelim bir ülkenin. Diyecek ki bana kanka diyecek bu ülkenin nüfusu 40 milyondan fazla mıdır az mıdır? Yani 50 milyon nüfusu. Ben diyelim az dedim, kaybettim. Puanı kazanamıyorum.
Şuraya bir çetele de tutmamız lazım.
Olay bu. Çetele tutarız buraya. Sesimizi alıyor değil mi? 5 dakika olmuş, bitirelim hadi geçelim.
ÖF yaz. Bildiğimiz zaman bir çeltik atarsın.
Ya buraya yazmayalım onu ya. Onu buraya yazmayalım. Dur. Şunu alayım.
Ö yaz, F yaz. Bildiğimiz zaman bir çeltik atarsın.
Tamam. Şuraya Ö yazalım. F yazalım. Fark etmeyecek ama. Ö, Ömer Faruk.
Tamam. Tamam.
Ülkeyi sor hadi.
Filipinler 100 milyondan az mıdır, çok mudur nüfusu?
Ha, Filipinler konuşuyor. Şimdi kanka Filipinler bildiğim kadarıyla takım aday ülkesi, yani adalar ülkesi diye biliyorum.
Tamam, o önemli değil şu an.
Endonezya ile karıştırmam inşallah. Endonezya 200 milyon civarı. 100 milyondan çok, baremi çok yakın tutmasaydı.
Az mıdır, çok mudur?
Mesela 109 milyon çıkmasın. Yani 110 milyon, yani 199 milyon çıkmasın bak. 101 milyon çıkmasın.
Ya şimdi oynuyoruz artık. Sen başladık oyuna. Sen söyle, 100 milyondan az mıdır, çok mudur Filipinlerin nüfusu?
Filipinler. Bence bir tık fazladır. Çoktur.
Ya çok mudur diyorsun?
Çoktur diyorum.
Doğru.
<laughs> Vallahi bak.
Az önce tam bildiğim 109 milyonmuş. Evet.
Vallahi ben biliyorum kardeşim, bu işler böyle, tamam mı?
Tamam şimdi
Şimdi hepsini sen mi soracaksın, bana mı gelsin?
ya 5 tane ben sorayım.
Sırayla soralım, heyecan olsun. Bilersin bilemezsin olay olsun bence.
Evet. Ya 5 tane ben sorayım, 5 tane sen sor.
Orada ülke...
5 tane önce ben sorayım.
Şöyle yapalım, sen buraya geç, ben oraya geçeyim.
Bir tane şehirde final.
Hayır hayır, buraya gelsen ben oradan bakarım aynı zamanda. Sen karıştırmayalım, hepsini gördün sen çünkü hani.
Ya sen de buradan sorarsın Ömer. Ya tamam, oradaki de aynı sonuçta. Tamam, birer birer soralım o zaman. Ben görmeyeyim diye şey yapıyorsan. Al şimdi de sen sor. Ben o kadar hepsine dikkat etmedim. Şimdi de sen sor.
Sorayım.
Sor bakalım.
A few moments later.
Evet, soruyorum.
Sor bakalım.
Kanka. Haiti.
Haiti.
Evet.
Hmm. Zor ülke.
Nüfusu, bir dakika.
Zor ülke seçtin.
Evet, Haiti'nin nüfusu 15 milyondan az mıdır, çok mudur?
Ya benim bildiğim Haiti zaten küçük bir ülke. 15 milyondan yani azdır diyorum ya. 15 milyondan azdır Haiti'nin nüfusu.
15 milyondan azdır. Emin misin?
Ya emin değilim, azdır diye söyle. Sonuçta oyunun amacı o.
Cevabın yani azdır.
Cevabım azdır.
Haiti'nin nüfusu 10 milyon 413 bin.
Bildim.
1 1. Şöyle yapalım. Al.
İkimize de bir çeltik.
Tamam. Bir çeltik. 1 1. Hadi bakalım.
A few moments later.
Sence Tanzanya'nın nüfusu 40 milyondan az mıdır, çok mudur?
Tanzanya.
Tanzanya'nın nüfusu.
40 milyondan az mıdır çok mudur diyorsun.
Evet.
Bence azdır. 30-35 milyon civarıdır.
Cevabın azdır mı?
Evet.
Yanlış, bilemedin.
Kaç? 55-60 milyon.
Hayır, 40, 44 milyon 928 bin.
Ya sen çok ama barem düşük tutmuşsun.
40 milyon dedin ona. 4 milyon.
Tamam 4.
4 milyon kişi az mı? Bursa'nın nüfusundan fazla.
Ama hayır.
4 milyon az değil ya.
Bak sen yüzde kaç oluyor bu? Çok düşük.
Ya 4 milyon az değil ya.
Ben sana %50 ihtimal verdim ama. 10 milyonluk nüfus 15 milyondan az mı çok mu dedim.
İptal mi edelim yani?
İptal etme de böyle baremi az olmasın yani.
Tamam, ben de öyle yapayım o zaman bir daha.
Mesela 100 milyon mu nüfus?
Ya mesela bu 44 milyon ya, 35 milyon mu demem lazım sana?
O da değil. Mesela o 40 milyon ya. 50 milyon diyebilirsin. 55 dersin.
Hayır, 44 milyon ya bunun nüfusu mesela.
25 dersin. Tamam.
55 milyon mu diyeyim mesela? Ne diyeyim?
50 dersin, 55 dersin. Yani 4 milyon bence çok az.
Tamam öyle. Tamam.
Şimdi büyüdükçe fark etmez benim için.
İptal edelim o zaman.
Büyüdükçe şimdi şey sıkıntı olabilir bak.
Sen bilirsin. Söyle o zaman. Kanalın sahibi sensin. Söyle şimdi.
Ya sen misafirsin kanka.
Kanalın sahibi sensin.
Bu kabul edelim, önemli değil.
Tamam. Ben misafirsem o zaman benim dediğim olsun.
Tamam, kabul edelim. Yani şey demek istiyorum.
Tamam.
Şimdi 100 milyon olur, tamam mı? 100 milyonda 120 milyon, 30 milyon fark edebilir.
Hı?
Yani 100 milyonun nüfusu 120'den az mı çok mu diyebilirsin.
Tamam. Tamam, anladım o kadarını ya. Anladım o kadar.
10 milyonda da 15 yaptım ben mesela. 12 milyon diyebilirdim. Ben de sıra başlıyorum.
Devam edelim.
Evet, sana şeyi soracağım. Dur bakalım. Evet, geliyor.
Sor bakalım.
Ama bunda barem çok düşük olacak.
Barem ne demek?
Bilmiyorum da herhalde o anlama geliyor.
Barem Google açayım. Barem ne demek?
<laughs>
Barem. Barem.
Soruyorum.
Maaşla alakalı bir şeymiş barem ya.
Ya aradaki mesafeyi demek istiyorum.
Tamam. Tamam, anladım.
Barem herhalde odur diye biliyorum. Evet. Geliyoruz, geliyoruz.
Söyle bakalım. Sor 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 sor.
Biraz nüfusu düşük olan yerlerden soracağım.
Tamam.
Hani bayağı düşük yani.
Sor bakalım.
Evet. Bunu bileceğini varsayarak söylüyorum. Hani bildiği değil, bileceğini düşünüyorum. Bence bilersin.
İnşallah. Bilirim.
Grönland diye bir ülke var.
Grönland.
Danimarka'ya bağlı bir ülke mi artık neyse, Grönland.
Tamam.
Bu ülkenin nüfusu Söylüyorum.
Söyle.
70 binden az mıdır, çok mudur?
Grönland'ın nüfusu 70 binden az mıdır, çok mudur? Bu benim için aslında kolay bir soru, azdır.
<laughs> Neye göre kolay dedin?
Ya Grönland'de şimdi insan nasıl yaşasın? Buz gibi köpeklerin arkasına kızak bağlayıp falan geziyorlar.
70 binden azdır dedin değil mi?
70 binden azdır.
Doğru. 56 bin. Doğru. Al. 2-1 öndesin. Var mı başka bir isteğin?
Hemen bir yapalım şöyle.
Çeltik.
Hı. Tamam. Sıra bende.
Sıra sende.
Sen şimdi ülkelere baktın yalnız hep burada bana.
Bakmadım ki. Ben şu an unuttum. İstediğini sor. Ben bakıyorum ama görüyorum ama bakar körüm ben.
A few moments later.
O zaman ben de sana baremi yüksek bir
<laughs> Ya barem dediğim aradaki mesafesini söylüyorum barem olarak.
baremi düşük.
Ben öyle biliyorum. Arkadaşlar barem ne demek aşağı yazar mısın? Oğlum ben çıkıyorum değil mi?
Şimdi çok dünya üzerinde en sevdiğim ülkelerden biri benim.
Evet.
Letonya'nın nüfusu
Evet.
4 milyondan az mıdır, çok mudur?
Letonya'nın nüfusu 4 milyondan azdır.
Letonya'nın nüfusu.
3 milyon civarı diye biliyorum.
Cevabın azdır mı?
Bir dakika.
4 milyondan. İyi düşün. Letonya.
7 mi acaba ya? Yok ya 3 küsür ya. 3 milyon. Azdır <laughs> yani.
Azdır diyorsun.
Kaybet.
Doğru, doğru biliyorsun.
Doğru mu?
Baremi çok yüksek tuttum ama ülkenin nüfusu 2 milyonmuş.
Tamam %100 yapmış.
Ama sağlam bir 2 milyondur yani o.
%100 yapmışsın. Ya bu küçüklerde olabilir bu kadar. Ama yine de fazla 3 milyondan aşağı diyebilirdin.
Ya
Ama bu sefer belli olurdu bu sefer.
3 milyon.
3 milyon direkt aşağı diyebilirdim ben sana.
3 milyon diyebilirdim evet ama olsun. Yapacak bir şey yok.
Olsun, canın sağ olsun.
Sen de bildin. 3-2. Ama ben 2-2 mi şu an?
Dur. Ay 2-2 ama sen bir soru geridesin.
2-2 ama evet bir sorudan daha gerideyim. Al bakalım.
Evet. Sana nasıl bir ülke sorsak. Bunlar bu arada arkadaşlar eski nüfuslar yani. Şu anki nüfuslar değil. Mesela Türkiye'nin nüfusu bile kaçmış bakalım dur.
Ya o kadarına şey yapamayız ya, devam edelim. Video çok uzamasın hadi. İnsanlar sıkılmasın. Bizi izleyen 5-10 kişi sıkılmasın.
Aynen. Buraları keseceğim ben zaten. <laughs> 5
A few moments later.
Evet.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Öpücük atıyor.
Ya
Hangini sorayım? Dur şimdi. İki tane şey var aklımda şu an önümde. 107. mi 108. mi sorayım?
nasıl yani 107.
107. sıradaki ülke mi 100?
Tamam 107. sıradakini sor. Fark etmez Ömer.
Emin misin?
Ya fark etmez gerçekten istediğini sor.
Tamam 107. sıradaki ülkeyi soruyorum.
Oyun sonuçta.
107. sıradaki ülkeyi soruyorum.
Ismarlayacağımız bir yemek değil mi?
Ülkenin ismini soruyorduk, söylüyorduk değil mi?
Söyle.
Libya'nın nüfusu.
Libya.
Evet.
Söyle.
9 milyondan az mıdır, çok mudur?
9 milyon. Libya'nın nüfusu 9 milyondan kesinlikle daha azdır. 8 milyon civarı bir şeydir.
Emin misin?
Eminim.
Kabul ediyorum.
Doğru mu?
6 milyon doğru. Ya sen bu işi biliyorsun ya. Sen bu işi biliyorsun ya.
3-2.
Evet. Hadi sor. Haydi sor sor. Alo Ali abi, siz taklit etmedik valla.
Beyaz Rusya'yı mı sorsam acaba? Aklıma Beyaz Rusya.
Ya oğlum no to racist. Neydi? Rasizm.
No to racism.
Lütfen.
Evet doğru.
Aynen lütfen. Ama ülkenin ismi öyle.
A few moments later.
Peki sence Gana'nın nüfusu?
Gana.
Gana.
Evet.
30 milyondan az mıdır, çok mudur? Gana. Gana Gana için.
30 milyondan az mıdır?
30 milyondan az mıdır, çok mudur?
Bence azdır. 20 civarıdır.
Öyle diyorsun ha?
Evet. Eminim. Doğru mu?
Doğru.
Kaç? 20.
24 milyon 650 bin.
İyi, iyi denk gelmiş. 20 civarı diyordum.
Doğru.
Öyle biliyordum yani. Ver lan. <laughs> Doğru bildim. <laughs>
Yine senden bir soru öndeyim ama değil mi? Ha.
Evet.
<clears throat> Bir tane de şehir soracağız değil mi?
En son sonrası.
Tamam.
Evet. Gelelim fasulyenin faydalarına.
Aa, fasulyenin faydalarını mı sorsak birbirimize?
A few moments later.
Soruyorum.
Sor.
Myanmar.
Ya bu nereden buluyorsun böyle bir ülke?
<laughs> Ben bulurum. <laughs> Myanmar'ın nüfusu. Tamam mı?
Tamam. Sor hadi.
40 milyondan az mıdır, çok mudur?
Azdır.
Emin misin?
Myanmar ne ya? Çok olsa bilirdim daha önceden. Azdır 40 milyondan.
Yanlış. <laughs> Fazla.
Nasıl fazla?
<laughs> Kaç biliyor musun?
Kaç?
Söyleyeyim mi?
Kaç?
53 milyon.
53 milyon tane dünyada 53 milyon tane Myanmarlı insan var ve ben bu ülkeyi daha önce duymamışım ya.
Yes!
Böyle bir şey olabilir mi?
Cahilsin kardeşim.
53 milyon insan demek ki bir işe yaramamış yani ben duymadıysam.
Aynen hadi. Hadi sor hadi. Hadi. Bilemedin ki ne?
Eşitlendik ha?
Bilemedin ki ne?
Eşitlendik.
Aynen.
Of sen bu konuda daha iyisin galiba ya.
Gerçekçi olalım.
Bak Nijer'in nüfusu, Nijerya değil. Nijer.
Tamam.
Nijer'in nüfusu.
Ya Nijerya'nın nüfusu 192 milyon.
Nijer'in nüfusu 15 milyondan az mıdır, çok mudur?
Nijer'in mi?
Evet.
15 milyondan az mıdır çok mudur diye soruyorsun bana değil mi?
Evet.
Nijer'in nüfusu 15 milyondan azdır.
Yanlış. 17 milyon.
Ama çok düşük tutmuşsun bayağı.
Ya çok düşük. 15 milyon. 15 milyondan az mıdır, çok mudur? 17 milyon 15 milyondan fazladır. Ve bilemedin.
Tamam.
Kabullen artık.
Tamam ver. Evet.
Beşincileri sorduk bu arada. Şehirlere geçmemiz lazım artık. Bir tane şehir soracaktık ya.
Sana soracağım işte daha. Sana sormadım.
Şehir soracaksın şu an.
Sana sormadım ben daha. Sana soracağım dedim.
Ha, beşinci ülkeyi soracaksın bana. Hayır, ben bir tane ülke bilemedim.
Tamam. 3 tane bildim, bir tane bilemedin. Ben 4 tane sordum.
Ha tamam.
2 tane bilemedim.
Son ülkeler, son ülke yani.
Aynen.
Tamam. Bunu bilirsem kazanmaya çok yakınım. Yemek ne söylettirsem acaba?
Geliyor.
İskender mi?
Liberya'nın nüfusu.
Liberya.
<laughs>
Liberya mı? Liberty City. GTA'daki.
Bilmiyorum. Liberya'nın nüfusu.
Nijerya mı? Ne? Liberya ne ya?
Liberya'nın nüfusu.
Göz gezdirirken bile görmedim ya.
<laughs> 3,5 milyondan az mıdır, çok mudur?
Liberya.
Evet.
Azdır.
<laughs>
Çok mu? Liberya.
4 milyon 294 bin.
Baremi çok düşük. 700 bin.
Aynısını sen de sordun.
1 milyon bile değil baremi. Bana 2 milyona Liberi...
Yüzde yüzde olarak bak.
Bana 2 milyon...
Yüzde olarak bak.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Yüzde yüzde bak. 3 4 milyon nüfusu var. Ben sana 3,5 dedim değil mi? 500 bin aşağı sordu. Bu ne yapıyor?
Tamam.
4'te 1 yapıyor.
Buradan girdi, buradan çıktı.
5'te 1 yapıyor.
Tamam. Hadi şehirlere geçelim. Bir tane soracağız. Penaltılara kaldık. Bir tane.
Sen bildiğin bir şehri sor. Bakmaya gerek yok.
Türkiye'den mi soruyorum?
İstediğin yer. Türkiye'de olabilir.
Ya bildiğim şu an ama ya ben yanlış biliyorsam?
Bakarız.
Tamam. Bir Türkiye'den soralım o zaman.
Ya az çok yakın olduğunu şeyi biliyorsundur. Kaç milyon olduğunu. Ha Türkiye sor. Türkiye'yi biliyoruz hepimiz ya.
Nereyi sorsam?
Ara verelim. Arkadaşlar küçük bir reklamın ardından yine beraberiz.
Şehir, son şehir sorumuza geçtik.
Aynen birer tane.
En kalabalık şehirlerden soracağız.
Evet sorun.
Birer tane. Pakistan'ın en büyük şehri. Dünyanın da en büyük 7.
İslamabad.
şehri.
İslamabad.
Karachi.
Karachi.
Karachi'nin nüfusu.
Ha değil mi? Onların şeyi yüksekti.
Karachi'nin nüfusu 25 milyondan az mıdır, çok mudur?
Karachi.
Karachi'nin nüfusu, evet.
Hangi ülkeydi?
Pakistan'da.
Pakistan'ın kendi nüfusu zaten bir 100 milyondan fazla var. En büyük şehirlerinden ise 25 milyon. Zaten diğerleri çok küçük. Karachi var. İslamabad var.
Karachi'yi sordum ben sana.
Tamam, Karachi var zaten büyük şehir. İslamabad var.
Ama çok uzatıyorsun. Söyle, 25 milyondan az mıdır, çok mudur işte.
3-4 tane. Ya işte fikir yürütmeye çalışıyorum.
A few moments later.
Karachi'nin 25 milyondan fazladır.
Bakıyorum hemen, kontrol ediyorum. Yanlış yap.
Aa.
20 milyon 700 bin. Yanlış. Şimdi sen sor bana. Ben bir tek buna baktım. Diğerlerine bakmadım.
Ha burada yazıyor mu hepsi?
Evet. Sor bakalım. Bakmadım gerçekten, emin olabilirsin ya.
Soruyorum.
Sor.
A few moments later.
Yok lan, bunu mu sorayım? Hangini sorsam ki ya? Şey yapamadım ki hangini sorsam diye.
Many months later.
Soruyorum.
Sor. Sor. Sor artık sor. Sor artık vallahi sor.
Güney Kore Seul.
Tamam.
Biliyorsun değil mi sen orayı? Az çok.
Ya hiç gitmedim.
Hayır, o gittiğinde.
Hiç gitmedim.
Hayır, şeyini yaklaşık nüfusunu herhalde biliyorsundur. Seul'ün nüfusu sen kaçtı kaç sormuştun bana?
20 idi, 25 demiştim.
20-25 dedim, tamam. Güney Kore Seul'ün nüfusu <laughs>
Hadi ya.
Tamam, sen bunu bileceksin ya, ben sana ısmarlayacağım. Bilirsin sen bunu.
Sor artık ya.
Soruyorum. Güney Kore'nin Seul <laughs> nüfusu.
Sor. Tamam, pahalı bir şey ısmarlama.
Tamam, sordum. 20
Bin. <laughs> Binden az mıdır çok mu?
24 milyondan az mıdır çok mudur?
Seul'ün nüfusu 24 milyondan.
24 milyondan az mıdır çok mudur?
Güney Kore'nin başkenti. Kuzey değil değil mi Güney?
Güney.
Seul'ün nüfusu 24 milyondan daha fazladır.
Kabul ediyorum.
Doğru mu?
Yanlış.
Bağırma lan milletin içinde!
<laughs> 22 milyon. Sıra sende.
Çok yaklaşmıştım ya. İlk bilen kazanacak değil mi? O zaman bunları artık sen gördün hepsini.
Evet. Türkiye'den sor ya.
Aklıma hangi şehir geliyor ki ilk? Arama geçmişime bak. Hedonist insanlar, hedonist insanların özellikleri.
Hatay'a mı bakıyorsun? Hakkari'ye mi bakıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Sen bunu biliyorsundur ama ya. Eskişehir'in nüfusunu soracaktım sana da internet az çekiyor ya.
Biliyorum ben onu. Ben onu biliyorum ama. Kazanırım ben, söyle.
Ama az mı çok mu yapıyoruz?
Tamam, ben biliyorum. Yine bilirim ki.
Tamamen mi biliyorsun yani? O zaman başka bir şehir.
Tam olarak biliyorum. Ben söylemeyebilirim ama.
İşte dürüst olmak böyle bir şey.
Ben de dürüstüm, sen de dürüstsün.
O zaman nereyi sorayım?
870 bin civarı. Belki 876 bin olabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Yıldırım mıydı? Osman Gazi Eskişehir'den büyük.
Tamam soruyorum, soruyorum, soruyorum.
Sor.
Muş'un nüfusu 500 binden az mıdır çok mudur?
Muş.
Evet.
500 binden.
500 binden daha mı azdır, daha mı çoktur?
Tam ortada sormuşum gibime geliyor.
Ama çok düşünme bu kadar ya. Ben bu kadar düşünmedim.
500 binden az mıdır çok mudur değil mi?
Evet, 500 binden az mıdır çok mudur?
Azdır.
Doğru.
Doğru değil mi?
<laughs> Doğru.
400 bin civarı mı?
Evet, 408 binmiş. Al. Al sen sor artık. Bakalım ben de bilebilecek miyim? Hadi. Hadi. Hadi bari bilemeyeyim de video bitsin artık ya.
Isparta'yı biliyor musun? Dürüst ol.
Bilmiyorum gerçekten. Nüfusunu nereden bileyim? Tahmin edebilirim ama yani sen sorduğun için.
Hayır öyle değil. Yani tam olarak az çok bilmiyorsan tamam.
Tamam sen hayır hayır tam olarak bilmediğin bir şey.
Tamam. Soruyorum.
Tam olarak bilmedim. Sor. Sor sor.
<laughs> Isparta'nın nüfusu
Hı. Uzatma, sorarken de uzatma.
500 <laughs> Isparta'nın nüfusu 500 binden az mıdır çok mudur?
Isparta'nın nüfusu 500 binden daha çoktur.
Daa! <laughs> Yanlış.
Daha
Kaçtır?
azdır o zaman. <laughs> Ne bileyim. <laughs> Ne olabilir? Azdır o zaman.
Söylüyorum.
441 binmiş.
Evet.
Tamam, ben kaybettim arkadaşlar.
Tamam. Şimdi kanka.
Arkadaşlar kaybettim, ben yemek ısmarlayacağım. Muradına erdi. O kadar fazla düşündü, düşündü, düşündü.
E kanka ama düşünmeden salak mıyım kanka ben düşünmeden cevap vereyim ama.
İnce eledi, sık dokudu. Ama bunları da gördün mü?
<laughs>
Tamam, bir şey yok. Bu açık kalmış da telefonda.
Şimdi kanka ben senden ne istiyorum biliyor musun? 2 porsiyon İskender, 2 porsiyon kayan.
Telefonda açık kalmış.
2 porsiyon İskender, 2 porsiyon kayan. Pide, tamam mı? 3 porsiyon künefe, 2 tane ayran, 2 tane de mercimek çorbası olsun.
Ya.
Ketçap mayonez de olsun.
Hani o bir tane köpek fotoğrafı vardı ya, elinde ekmekle duran.
Bir tane de beyran.
İşte seni ona benzeteceğim.
<laughs> O fotoğrafı da koyacağım. Bir de şey var, hatırlıyor musun? Aykut Elmas'ın bir tane vine'ı var. Pikniğe gidiyorsun ya, annem top pas yapmış, top da aldım. Diğer çocuk var ya.
Ühü.
<laughs> Onu da koyuyorum şimdi. Bir dakika koyayım.
Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut?
Burada yarıda bırakalım. Yemek ısmarladığımızı çekeceğiz mi?
Ya çekeriz de şöyle diyeyim. Çok
Çekmemize gerek yok ya. Bize inanırlar zaten. Ben ısmarlayacağım Ömer'e yemek.
ya şöyle <laughs> yani biz ısmarlarız öyle.
İlk defa yaptığım bir şey değil Ömer'e yemek ısmarlamak. Bu arada.
Ben ısmarlarım, o ısmarlar.
Biz ısmarlarız birbirimize yani.
Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Çok aslında biz başka bir videoda bunu çekmek istiyoruz ama çok yakın bir zamanda ısmarlarsak, yani yarın bu görüşürsek veya öbür gün görüşürsek bunu bu videoya dahil ederim.
Tamam.
Ama haftaya bir gün ısmarlarsak ayrı bir videoya dahil ederim. Bunu atarım.
Tamam. Tamam.
Anlaştık mı?
Okey.
Ismarlayacağı bir fiyat belirleyelim. Bence 20 lira ideal.
Gerek yok fiyat belirlememize yani.
Tamam, ben sana bir İskender'i kaktırayım da. <laughs> Şaka lan şaka.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Başka videolarda.
Bu arada kazandığım parayı buna vereceğim.
Eğer beni diğer videolarda görmek istiyorsanız yorum yazabilirsiniz aşağıya.
Görmek istemiyorsanız beğenmeyin.
Şuraya. Görmek istemiyorsanız dislike atın. Anlarım ben.
Ona göre. Eğer beni görmek istemiyorsanız videoyu beğenin.
Eğer kanalın benim olmamı istiyorsanız, kanalın benim olmasını istiyorsanız
Hiçbir şey yapmayın. Biz anlarız çünkü.
anket başlat yandan, kanal benim olsun mu olmasın mı?
Tamam.
Anket başlat.
Tamam, bir de söylüyorum. Bundan sonraki videolarda benim olmamı istemiyorsanız beğenin. O kadar net.
Tamam. Tamam. Görüşmek üzere.
Anlaştık değil mi? Hadi bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ismarlayacaksın değil mi lan? Ben de sana ısmarlayayım o zaman.
Ismarlayacağım tabii. Tamam.
Tamam, anlaşalım.